Öncelikle kazayla ilgili inceleme sürüyor ki kesin konuşmak için tabii ki erken, ancak kazanın dikkatsizlik sebebiyle oluştuğunu söylemenin de altını açmamız gerekiyor. Dikkatsizlik dediğimiz nedir? Ne gibi ihmaller olabilir? Biz burada kazaya baktığımızda kazanın oluş şekli ve tek taraflı olmasıyla beraber vuku bulma saatine baktığımızda uykusuzluk ve yorgunluk ilk olarak aklımıza geliyor bu tür kazalarda. Yani bizi düşündüren ilk olarak bu tabii ki. Tabii diğer kuvvetli ihtimaller de var tabii ki ama ilk aklımıza gelecek bu ve bu sürücülerin çalışma saatleri.
Evet, önce tabii ki çalışma saatleri 24 sularında meydana geldi bu kaza. Örneğin yaralı kurtulan yolculardan birinin ifadesi var. Yiğit Bey, onu şöyle bir aktarayım ve kazanın aslında nasıl gerçekleşmiş olabileceği üzerine birlikte konuşalım isterim. Şöyle diyor efendim Cihat Çalışkan, anlık bir şekilde diyor orta refüj üzerinden bariyerlere çarptık. Otobüs bir sağ bir sol şeklinde diyor yalpaladı. İkinci bariyerden uçuruma doğru araçlara çarptı. Zaten karşı yöne geçiyor. Gitti istikametten farklı yöne doğru bir savrulması var. Zaten savrulmayla birlikte diyor işte hepimiz bir şekilde otobüsün dışına fırladık. Gerçekten anlattığında da korkunç ama anlık şekilde orta refüjden bariyerlere çarpması. Bu akla önce ne getiriyor sizce? Yani uykusuzluk mu, dalgınlık mı, ne olmuş olabilir o an?
Tabii bu ifadelere baktığımızda da sürücünün kazayı önleme yönelik bir girişimde bulunmadığı, anlık olarak gerçekleştiği düşünülüyor ve yine bu uykusuzluk ve yorgunluk ihtimali daha da ağır basıyor.
Hı hı.
Tabii ki diğer yandan ikinci kuvvetli ihtimal ise aracın hızının süratli olması, fazla olması ve sürücünün kontrolden çıkması, aracı kontrolden çıkarması.
Hı hı.
İkinci ihtimal de bu. Burada şu soruyu sormak gerekiyor aslında. Bu sürücü direksiyona geçmeden önce yeteri kadar dinlenmiş mi?
Evet.
Uykusunu almış mı? Ya da otobüsün bagaj kısmında biliyorsunuz sürücüler dinlenir ve dönüşümlü olarak direksiyon başına geçebilirler. Sürücü otobüsün bagaj kısmında mı dinlendi yoksa uygun şartlarda mı uykusunu aldı? Yani bu da sorulması gereken önemli sorulardan bir tanesi.
Hı hı.
Kazanın sebebini aslında kök sebebi bunlar olabilir. Ayrıca takografa bakılarak da aracın hızının kaza anında ne kadar olduğu, kaç olduğu da görülebilir. Ve sürücünün kaç saattir direksiyon başında olduğu da görülebilir. Yani görüntülere baktığımızda saat 21.30 dolaylarında yola çıktığı görünüyor.
Evet.
Ancak öncesinde bir çalışması var mı sürücünün? Başka bir yoldan gelip tekrar bu sefere mi çıktı? Bunların takograf sisteminden incelenmesi gerekiyor. Ya da araçta herhangi bir manipülasyon var mı? Yani araçlarda, otobüslerde hız sınırlayıcı hız limitörleri vardır.
Bunlar 100 kilometre gibi limitlerdedir. Bunlar üçüncü kişiler tarafından manipüle edilerek iptal ediliyor. Bu otobüste böyle bir uygulama vardı da otobüs yüksek süratle mi bu kazaya karıştı? Sürücünün uykusuzluk ve yorgunluğa bağlı değil de sürate bağlı olarak herhangi bir müdahalede bulunmadığı da gerçek olabilir. Yani bu şekilde de vuku bulmuş olabilir olay. Bir de şuna da değinmeden edemeyeceğim ki ifadelerde de vardı, yolcu ifadesinde.
Evet.
Bir yolcunun yanındaki yolcunun araçtan dışarı fırladığına dair.
Evet. Evet.
Maalesef 12 kişi hayatını kaybediyor ve büyük bir ihtimalle hayatını kaybedenlerin tamamına yakını emniyet kemerini takmayanlar. Araçtan çünkü ilk fırlayanlar hayatını kaybediyor. Yüksek araçlarda, büyük araçlarda ve otobüs kazalarında bunu görüyoruz.
Burada Yiğit Bey, sizin de nezdinizde otobüs içerisinde de aslında çoğu zaman bizler de yolcu olarak seyahat ediyorsak belki de emniyet kemerini çok bağlamıyoruz. Aracın içerisinde önde oturmuyorsak arkada bağlamıyoruz kemerimizi. Buradan değil mi bir kez daha aslında çok çok önemli olduğunu altını çizmek lazım. Sizin de aracılığınızla dile getirelim.
Tabii yolcular da otobüs kaptanlarının deneyimine güveniyor, aracın cüssesine güveniyor ve emniyet kemerlerini bağlamıyorlar bu tür yolculuklarda.
Evet.
Ama büyük araçlar, yüksek araçlar devrilme anlarında çok çok daha tehlikeli oluyor ufak araçlara göre. Aslında yani hepsinde emniyet kemeri önemli, araç tipine bakılmaksızın. Burada da yolcular otobüs işletmesi tarafından uyarılmış mı emniyet kemeri takmadan ya da kaç kişi takmış, bunun da araştırılması önemli. En azından halkın bu konuda bilgilenmesi de önemli bu vesileyle.
Evet.
Dediğim gibi bu soruların araştırılması gerekiyor. Ancak bu şekilde kazanın oluş şekli ortaya çıkar. Dediğim gibi kuvvetle muhtemel ihtimaller bunlar.
Evet. Bir de şimdi şehir içi araç kullanmakla şehirler arası araç kullanmak elbette farklı ama yani ne gibi farklar var ve neye dikkat etmemiz lazım sürücü olarak?
Tabii biz her zaman özel aracını kullanacak kişilere de bunu söyleriz. İyi bir uyku uyuması lazım sürücülerin. Gece uykusu deriz biz. Gece uykunuzu uyuyun 7-8 saatlik, ondan sonra direksiyon başına geçin deriz. Bu olmazsa olmaz. Bu uzun yol şoförleri için de geçerli, otobüs kaptanları için de geçerli. Bunu yerine getirmeliyiz. Bunun haricinde uzun yolda yol hipnozu dediğimiz bir olay vardır. Sürekli sabit ritimli uyaranların meydana gelmesi neticesinde hipnoz etkisine girmemiz ve yorgun dahi olmasak zihnimizin uyku moduna geçmesidir. Bunlar uzun yoldaki en büyük tehlikelerdir. Yine bununla beraber tabii ki gece saatinde yolda olmak da en büyük tehlikelerin başında geliyor. Çoğu batı ülkelerinde gece saatlerinde ticari araç sürücüleri yola çıkmaz. Yola çıkmaları hatta yasaktır ağır vasıta sürücülerin özellikle. Bu da en önemli etkenlerden bir tanesi. Uzun yolda bizi olumsuz yönde etkileyecek faktörlerden. O yüzden biz hep sürücüleri bu yönde uyarırız. Fakat otobüs kaptanları mesleki dinamikler gereği gece de yola çıkıyor tabii ki. Çok fazla sefer de yapıyorlar. Ancak bunların yasal limitler dahilinde mi yapılıp yapılmadığı burada çok önemli.